Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, şimdi şöyle bir Allah Celle Celaluhu ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ve Muhammed işlemesi yapacağız. Bu e, iki parça palet parçası gördüğünüz gibi. Yapıştırdım ben bunu. Şimdi bunu nasıl e, işlediğimi size anlatacağım kısaca. Amatör işi. Ben böyle işliyorum. Daha iyi bilen varsa arkadaşlar yorumlarda mutlaka beklerim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir başlayalım. Şu ucu kullanıyorum arkadaşlar. Şu ucu. Haydi bakalım bismillah. İlk önce bakın arkadaşlar. Buraya bir e, şöyle anlatayım. İlk önce şu çizgileri bununla bir yol yapacağım. Ondan sonra derin oyacağız. Niye yol yapıyoruz? Düzgün gidebilelim bilelim diye. Derin oyarken de bu e, ince çizdiklerimizi düzelterek gidiyoruz. Yani bu şekilde yapıyoruz. Daha hatasız bir şey yapmaya çalışmak için. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Şöyle ilk önce ana hatlarını çıkarıyoruz. Şöyle düzeltelim. Daha sonra buradan gideceğiz. Yani şu şekilde. Bu şekilde gideceğiz. Ben bunu e, bitireyim. Ondan sonra tekrar size döneceğim. Video uzamasın. Evet arkadaşlar, şimdi şu çizme aşamasını bitirdik. Şimdi bunları baz alarak, yani yol olarak e, ne yapacağız? Daha derin, yani şu kadar diyelim. Daha bir derine gireceğiz. Bu arada ben e, çerçeveyi üstten ve alttan bıraktım. Gördüğünüz gibi. Şöyle size izah edeyim. Yani ilk yaptıklarım da şöyleydi. Hani yanlarda da vardı. Aynı bu şekilde. Bir tane böyle yapınca hoşuma gitti. Bu tercih meselesi tabii kesinlikle. Herkes istediği gibi yapabilir. Ben tercih olarak, hoşuma giden olarak burayı ve burayı bırakıyorum. Yanları da alıyorum. Çünkü derin oyma işleminden sonra bu sefer yine size tarif edeceğim. İskarpela devreye girecek. Şimdi ee, derin bir oyalım. Ondan sonra tekrar videoyu uzatmadan görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle oyduk. Biraz derin oyduk. Bundan sonraki işlemde yapacağımız e, iskarpela ile şu araları, kalan yerleri almak, burasını kabartma olarak bırakmak. Lakin ondan önce şöyle bir aletimiz var. Bunu takacağız. Bu testereyle şu kenarları yine bu derinlikte şöyle bir keserek, yani bu hattı oluşturacağız. Ondan sonra arada kalan yerleri iskarpela oyacağız. İnşallah onu o arada size gösteririm. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Şuradan görünüyor mu bilmiyorum da. Şuraları. Ee, aynı kanal derinliğinde buraların da derinliğini açtık. Ha, şimdi ne yapacağız? İskarpelalarımız var. Allah'a şükür ikisi de kör. <laughs> Bu iskarpelalarla şu hariç geri kalan tahtaları hepsini sileceğiz. Yani şurası kalacak, burası kalacak ve ana yazılar kalacak. Mesela ne yapıyoruz? Şöyle düşünün. Bakın. Örnek olarak ben bir tane burasını yapacağım. Videoyu uzatmamak için daha sonra yaptıktan sonra tabii göstereceğim.
Şu şekilde. Tabi bu aralara şey yapmayın, saplanmayın o kadar. Daha sonra tabi buraları da zımpara var, ucu var, takacağız. Ondan da geçeceğiz. Şöyle alalım. Şimdi bakın. Şimdi dediğim gibi e, küçük bir aksilik oldu. Kapatmak zorunda kaldık. Şimdi bakın buraları böyle oyduğumuz zaman buralarda kılçılık kalacaktır. Hiç merak etmeyin. Şu ucumuzda, bakın şu ucumuzda en son yine böyle olduğu gibi geçtiğimiz zaman çok basit bir şekilde hepsi kalkacaktır. Ama tabii önemli olan bu seviyede her yeri aynı seviyede oymaya özen gösterin arkadaşlar. Bu ufak tefek şunları alalım biz. Bakın şu kılçılık kalsın. Şurası kalsın. Şu araları da alabilirsiniz. Yani aynı uçla. Şuraları şöyle güzel tam böyle netleştireceğiz. En son bundan oymaktan sonra. Şöyle yaptığın zaman bunlara gidecektir. Evet, bundan sonra bitince inşallah size video şekilde göstereceğim. Evet sevgili dostlar, şimdi devam ediyoruz. Birkaç gün aradan sonra malum. Şimdi ee, tahtamızı oyduk. Gravürle geçtik. Aradakilerini çıkarttık gördüğünüz gibi. Şimdi makinamızın şu ucuyla yine hani ilk oymaya başladığım uçla bu sefer kenarlarını, şu kılçıklı olan yerlerini, bir de arada böyle kabaran yerler var böyle, bakın şöyle şunlar gibi mesela şöyle şöyle yaparak bunları oyacağım. Bir temizlik yapacağım. Ondan sonraki süreci de devam edeceğiz inşallah. Şimdiki adım e, aradaki kılçıkları, kılcalları temizledikten sonra arkadaşlar şu malzemeyi, çeşitli böyle zımparalar var biliyorsunuz. Ben bir tanesini taktım şimdi. Bu zımparayla hem üstünü sileceğim hem şu kenarlarını ovalleştireceğim biraz. Bu isteğe bağlı, yani sadece düz de silebilirsiniz. Biraz ben böyle hafif de kenarlarını da ovalleştirmek istiyorum bunu. İşte aradaki şu malzemeleri böyle birazcık silinebilir. Ben yine uzatmamak için videoyu şey yapmıyorum, yani silerken göstermiyorum size. Yaptıkça böyle ufak ufak göstereceğim size. Şimdi sırada zımpara işi var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son halimiz, bütün e, izler gitti. Kalem izlerimiz, hani ilk çizerken otokopiyle beraber olan izler. Şimdi şu anda e, bakayım neredeydi? Ben bunu aldım da daha büyüğüyle daha da iyi olabilir ama bu aralara giriyor diye şimdi yakma işlemi yapacağım.
Bu arada size ben bir çok önemli bilgi vereyim. Tabi bunu biliyorsunuzdur birçoğunuz ama ben de çok kısa bir hobicilik hayatımda öğrendiğim bir şey. Bakın arkadaşlar, çok fazla toz yapıyor bu. Yani çok fazla toz yapıyor. Ben şu anda açık alandayım. Balkonun bir köşesindeyim. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle bir metrekare kadar bir masada. Şimdi bu tozuyor. Bunu açık alanda yapabilirseniz zımparalama işlemini mutlaka öyle yapın. Eğer açık alan yoksa mutlaka havalandırması olan bir yerde yapın. Çünkü çok kılcal bir toz bu. Yani bakın, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunu çok rahatlıkla soluyabilirsiniz. Bir ikincisi, şu zımparayı yaparken arkadaşlar, ben bunu e, sonradan keşfettim. Bu zımparayı şöyle makinenizin düşük ayarlarında yapın. Mesela şöyle düşük ayarlarda. Mesela şöyle iki ile üç arası gibi. Yani öyle bir ayarda yapın ki çok da bastırmadan böyle hafif hafif dokunuşlarla, mesela şöyle hafif hafif dokunuşlarla yapın. Acele etmeyin. E, makine böyle bastırıp baymayacağınız şekilde rahat çalışacak bir şekilde yapın. Düşük devirde yaparsanız e, ısınma olmuyor. Isınma olmadığı zaman da şöyle bir şey size gösterebilirim. Şuradaydı galiba. Şimdi bir tane çıkarttım ben bunu takmak için. Hani video çekeceğim diye. Bakın. Hem zımpara böyle patlamıyor, hem de çok çabuk aşınmıyor. Ya bakın, şu koskoca tahtayı yaptım. Daha önceden buna ben bir tane <laughs> bir, bir tane zımparayı çöp ediyordum yani. Ama şu andaki haline bakın. Hiçbir şey yok. Görüyor musunuz? Yani uzun süre kullanabilirsiniz. Hafif dokunuşlarla, makine bayılmayacak şekilde, bastırmayacak şekilde hafif hafif böyle ağır devirde yaparsanız malzemenizi de korumuş olursunuz. Şimdi yakma işlemine geçeceğim. Onu da yaktıktan sonra devam edeyim. Ha, şunları yakıp şu üst ve alt çerçeveyi yakmayı ben bu, bu, bu çalışmada planlıyorum. Benim komple yaktığım da var. Komple yakıyorum, sonra tekrar bu zımparayla şunların üzerinden geçip mesela ortaya çıkarttığım da oldu. Her tarafını yine yakıp bunları böyle yanık bırakıp araları çeşitli boyalar var burada bakın. Su bazlı boyalarla boyadım oldu. Ve en sonunda inşallah bitirdiğim zaman şöyle bir malzeme buldum ben. Bu e, akrilik vernik. Şu kadarcık şey otuz lira arkadaşlar. Yani pahalı bir şey. iki üç katta sürüyorsunuz. Su bazlı parlak olanı. Ha, normalde bir litrelik vernik alsam, hani bir kiloluk vernik alsam otuz lira. E, tinerle karıştırıyorsun, sürüyorsun bilmem ne, belki daha iyi etki alabilirsiniz ama ben bozulmasın diye zaten az az yapıyorum arada öyle. Onun için böyle bir şey aldım. Bunu da vurduktan sonra inşallah son halini gösteririm size. Şimdi yakma işlemine geçelim. Arkadaşlar ben size e, vernikledikten sonra gösterecektim ama şimdi yakma işlemi bitirdim. Aklıma bir şey geldi. Daha doğrusu bir şey gördüm. Onun için e, anlatmak istedim size.
Bakın mesela şöyle göstereyim. Bakın şurayı yakarken mesela şöyle arada ufak ufak şöyle kaçmalar olabilir. Bunları işte en son şimdi zımparayla tekrar alacağız. Yaktığımız yerlere dokunmadan. Hatta şöyle de bir şey yapabiliriz. Şöyle bir zımparayla çok geniş gözlü olmayan, yani bu kaçlıkmış, yüzlük, hatta iki yüzlük bile olsa daha iyi olur. Yani şöyle çok hafif böyle bir üzerinden hafiften geçip e, işte yaktığımız yerlere dokunmadan şu arada küçük kaçanları alacağız. Bu arada ben bunu daha önce söylemiştim. Bir videosunda söylemiştim. Bu pro çakmağı diye geçiyormuş. Ama ben hobi şeyi yakayım diye aldım. Küçük. Aslında kullanışlı. Böyle küçük tefek şeyleri yakarken gayet güzel yakabiliyorsunuz. Yani noktaya hakim olarak yakabiliyorsunuz. Kullanmak isteyenler güzel. Ben memnunum yani bundan şu an için. Ve arkadaşlar nihayet çok şükür finale geldik. Ee, şöyle şeyimize sürdük verniğimizi. Yalnız burada çay tabağı kullandım. Yani şunu size söyleyeyim. Ee, evde eşim yok. Hani eski evlilerden biri olarak söyleyeyim. Bunu sakın eşiniz varken yapmayın. Biz hobiciliği biliyorsunuz. Ee, şey için yapıyoruz. Yani kafa dinlemeye, huzur bulmaya, ahşapla uğraşmaya, zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmek için durduk yere canınızı sıkmayın. <laughs> Onu size söyleyeyim. Bunu kullanmayın yani. Bir kap bulunabilirdi. Şu anda en pratik bu geldi aklıma. Ve arkadaşlar e, sadece yaktığım yerlere vernik sürdüm. Bunu e, iki kat ve üç kat sürseniz daha faydalı. Yani bir kat sürdüm, kuruttum, bir kat daha. Zaten havada yeterince sıcak. Dur bakayım şu şeyi kurtarıyor mu bizim lambamız? Şunu bir yakalım bakalım. Heh. Evet arkadaşlar, son hali bu. Verniğimiz de bu. Evet arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. En güzel şeyleri siz yapın. İşte amatör olarak ben bir tane video çektim. Sürçülisan ettiysek affola. Yani bir Mayıs iki bin yirmi itibariyle burayı pandemi dolayısıyla kurmuştum. Öyle başladım. Tabii siz değerli ustalarımız gibi olamayız ama işte elimizden gelen budur. İnşallah devam ederiz. Sağlıcakla kalın.